Senin yerin Ulu Hakan'ın ayaklarının altıdır.
Hünkârım, yalvarırım bağışlayın beni.
Bunu devlete ihanet etmeden evvel düşünecektiniz.
Affedin hünkârım. Yalvarırım affedin beni.
Bunu kafire inanıp bize ihanet etmeden evvel düşünecektiniz.
Hata ettim. Hırsıma yenildim. Suçluyum hünkârım.
Bunu sefalete düşmeden önce düşünecektiniz efendi.
Osmanlı'nın çıkarları, borçları, Rothschild'ın güvencesi. Bunların hiçbir hükmü yok mu?
Hüküm bizde. Bu toprakların sahibi biziz. Size mühlet verdik. Hatanızdan döner af dilersiniz diye. Lakin bir an bile af dilemeyi düşünmediniz. Zarar size ulaşana kadar bir an bile hatanızdan dönmeyi düşünmediniz. Şimdi paşamın pençelerinde, önümde böyle sefilce bana bakarken mi af dilemek geldi aklınıza? Mısır'da Rothschild ve avanesiyle Firavun'un sarayında kendinizi emin, güçlü, ihtişamlı hissettiniz. Sonra buraya geldiniz. Kibrinizi getirdiniz. Firavun'a güvenip karşımıza dikildiniz. Biz kimden korkarız ki Firavun'dan korkalım? Biz Hazreti Musa'ya iman etmişiz. Onun imanıyla, inancıyla pişmişiz. Atın bunu zindana.
Hünkârım. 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 Bağışlayın hünkârım. Hünkârım.
Çember daralıyor. Ben o çemberde gedik açacağım Fuat Efendi. Sabret ve bekle.
Sarayda işler karıştı.
Sakin ol. Gel otur bakalım şöyle. Ne oldu anlat.
Fuat tutuklandı.
Hmm. Ya ben biri?
Ondan haberim yok. Fuat konuşursa hepimizi tek tek avlarlar.
Seni kimseye vermem. Hiçbir avcının tuzağı da seni yakalayamaz. Fuat da konuşmamasını bilecek kadar akıllıdır.
Vemberi ile konuşmamız lazım.
Vemberi olmaz. Madem ki ortalarda yok, o meydana çıkana kadar biz idare edeceğiz vaziyeti.
Peki ne yapacağız?
Sen saraya git. Şivenaz'la konuş. Nihayetinde yakalanan onun nişanlısı. Kendisini teskin et ve neler olduğunu iyice öğren.